Sınavdan önce, Y G S sınavından önce sizlere söylemek istediğim şeyler var. Öncelikle sınav sabahında kalktığında biraz heyecanlanacaksın. Sınav salonuna gittiğinde biraz daha heyecanın artacak. O sıraya oturduğunda iyice artacak. Bunlar gayet normal. Çünkü bu sınav senin bir yıl boyunca hazırlandığın bir Y G S sınavı. Eğer zaten bu hissettiğin heyecan olmazsa bir tuhaflık var. Doğru değil mi? Biraz kaygı düzeyinin olması gayet normal. İnan o kitapçığı açtığında, sınava başladığında, soruları biraz olsun çözmeye başladığında hafif hafif heyecanın gittiğini göreceksin ve biraz daha devam ettiğinde hiçbir şey kalmayacak heyecanınla ilgili. İkincisi çok çok önemli bir durum. Bak yıldızladım, süre. Yani öğrencilerimiz genelde sınava giriyorlar. Sınavdan çıktıktan sonra biz doğal olarak hani nasıl geçti diye soruyoruz. yüzde yetmiş beşi hep aynı cevap veriyor. Hocam süre yetişmedi. Bu konuya çok önem veriyorum ben, süre konusuna. Bunun için de şunu yapacaksın. Özellikle son dört beş yılın Y G S, K P S S sınavlarında hep aynı şey oluyor. Matematik ve Türkçe soruları, işte Türkçe'de özellikle uzun paragraflar, anlaşılması zor sorular, matematikte çözümü, yorumlaması uzun sorulardan oluşan sorular çok fazla oluyor. Ve bunlarla uğraşırken de atıyorum hani eğer sosyal yapıyorsanız, fen yapıyorsanız o bölümlere süre kalmayabiliyor. Peki bunu nasıl aşacaksın? Ee, sınava girdin, bir bölümü yapıyorsun. Örneğin matematikten bahsedelim. Matematik sorularını çözüyorsun, kırk tane soru. Ya bir soruya gidip on dakika harcamayacaksın. Kesinlikle harcamayacaksın. Soru ne kadar zor olursa olsun. Baktın mesela sorulara. Bu sınav Y G S olduğu için hani bütün bölüm öğrencileri giriyorlar ya. İşte yabancı diller, sözeller, fen, işte edebiyat, sosyal, T M bütün bölümler girdiği için matematik sorularının içerisinde en az bir dört beş tane çok kolay soru olacak. Ve bu soruları hızlı bir şekilde zaten yapacaksın. Önemli olan senin süreni alacak sorularda çok vakit kaybetmemen. Bak şunu da yapabilirsin. Bir öğrenci videolarda yorumlar kısmına yazmış. Hocam çok güzel çözdünüz bu soruları ama bazı sorular çok uzun sürüyor çözümleri. Evet, Y G S'de de mutlaka olacak. Hem L Y S'de hem Y G S'de. Baktın eğer süre gidiyor, sorunun içerisinde kaybolup gideceksin. Geç soruyu. Bunu şöyle de yapabilirsin. Baktın zor ve uzun oyalayıcı bir soru, hiç bakmadan da geçebilirsin. İşaretle o soruyu, sonrasında bölümü bitirdiğinde tekrar da dönebilirsin. Biz bu sınavda mutlaka süreyi yetiştireceğiz. Bakamadığımız soru olmayacak. Bunu nasıl sağlayacağız? Hiçbir soruda oyalanmayacağız. Çok basit bir rasyonel sayı sorusu, atıyorum bir bölü iki artı dört sorusuyla karma karışık bir mantık sorusunun sana getirisi aynıdır. O yüzden bunu bilerekten o şekilde sınava gir. üç. Dikkat hatası. Hani oluyor ya bazen, işte hocam eksiği görmemişim, ikinin yerine üç görmüşüm gibi. Bu dikkat hatasını da bazı öğrencilerimiz çok yapıyor. Bunu da mesela aşmanın yolu şu olabilir. Oturdun sıraya, önünde kitapçık var ve kendine şunu söyle. Ben bu sınavda dikkat hatası yapmayacağım.
Bir daha söyle. Ben bu sınavda dikkat hatası yapmayacağım. Eğer bunu kendi kendine söylersen göreceksin ki o sınavda gerçekten de dikkat hatası yapmayacaksın. Dördüncüsü ve son size söyleyeceğim, unutma L Y S daha önemli. Yani bu Y G S sınava gereğinden fazla anlam yükleyip e, ne moralini fazla boz ne de çok sevin bunun sonucuna göre. Önemli olan bundan sonraki bir L Y S sınavı ve bilgi sınavı var. Sınavımız nasıl geçerse geçsin aynı motivasyonla hiç ara vermeden bir gün belki verebilirsin, dinlenebilirsin. Direkt L Y S sınavına çalışmaya başlayabiliriz. Size söyleyeceklerim bu kadar. Sınavınızda bol bol başarılar diliyorum size. İnşallah bildiğiniz yerden gelir tüm sorular. Çok rahat yaparsınız. İstediğiniz, beklentinizin çok çok üzerinde netler çıkartırsınız. Başarılar diliyorum size. Unutmayın, Y G S'den hemen sonra L Y S sınavı içinde videolarla sizinle olacağım. YouTube kanalımıza mutlaka abone olun. Bizi izlemeye devam edin.